Niye hala gelmedi ki? Hadi ya. Tamam vallahi şimdi eğer otuz saniye içerisinde kırmızı montlu biri geçerse Esat gelip benden özür dileyecek. Tamam hadi inşallah. Bir, iki, üç, hadi dört.
Merak etme. Bu akşam barışacaklar.
Nereden biliyorsun baba?
Bir gerdanlık aldım Gülben'e versin diye. Birazdan getirir gönlünü alır kızın o pinti.
Şey, sofra hazır mı? Bir elimi yıkayayım eğer oturacaksın.
Yıka yıka hazır Gülben.
Tamam.
Gerdanlık aldın ha baba?
Hem de en pahalısından.
İyi, iyi. Çok güzel. Anneme de öyle yapardın. Ara sıra sussun diye eve gelirken öyle pahalı pahalı takılar alır gelirdin ha?
İşe yarardı ama. Kısa sürse de huzurumuz olurdu.
İşe yaramazdı. Mutsuzluğundan susardı, o iyice içine kapanırdı. Bilirdi çünkü o hediyenin niye alındığını.
Ne diyorsun sen Safiye? Neyi bilirdi?
Hiç anlamayacaksın değil mi baba? Kırık bir kalbi rüşvetle onaramazsın. Halbuki bir söz yeterdi ya. Hani bir tatlı söz, bir kelime. Ama tabii senin gücün yetmedi o kadarını yapmaya. O kadarı pahalı geldi sana. Hı?
Ey, buna da bir alışamadım. Nasıl içiyorsunuz sade?
Gel oğlum gel. Sana da bir kahve yapayım iç istersen.
Yemek yemeyecek miyiz?
Yok daha yemeğe var. Hem belki sen e, bu arada gidip Gülben'le konuşursun. E, gelir hep birlikte otururuz sofraya.
Anne tamam, tamam. Vallahi hiç başlama, tamam.
<laughs> Şuna bak ayol. Bir günde kurumuş gitmiş. Hala daha kuyruğu dik tutmanın peşinde. Gülben'i gördüm az evvel. Ay çökmüş. Böyle kuru kafaya dönmüş ayol. Canım benim. Ah o gözleri. O güzelim gözlerinin feri gitmiş. Hmm. İçim parçalandı yazık.
Ah Okşancığım ben de gördüm. Belli ki hiçbir şey yememiş.
Tamam, o kadar üzülüyorsa dönsün evine o zaman.
Oldu. Paşama bak.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Sen gidip özür dilemedikçe Gülben adımını atmaz bu eve. O kadar. Ayol buna kalsa doğuma kadar anca ikna olur.
Okşan doğru söylüyor. Sen ne kadar haklı olursan ol, gidip karının gönlünü alman lazım.
Ay! Kız! Gülben olmasın bu?
Ee, ben ben bakarım.
Niye gelmedin? Han nerede gerdanlık? Bana bak. Bozuldun mu yoksa?
Yok Hikmet Baba, niye bozdurayım ya?
İyi hemen al gel. Bir an önce ver kıza. Ne bakıyorsun hadi dedim.
Ha, Hikmet Bey, buyurmaz mısınız?
Yok ben Esat'ı almaya geldim.
Ya Hikmet Baba, yani vallahi bak gerdanlığa falan gerek yok. Ben geleyim konuşayım Gülben'le, tamam.
Ne? Gerdanlık mı? Senin sürpriz dediğin bu muydu?
Bal gibi gerek var. Tecrübe konuşuyor burada. Azıcık laf dinle ya.
Hadi, hadi git getir gerdanlığı ben de göreyim. Çatlayacağım şimdi.
Hadi oğlum, hadi e, götür Gülben'e de e, gönlünü al. Hem hediye bu, hoşuna gider belki.
Bakayım bir. Aç bir bakayım. Bir kere bakayım be.
Ya Okşan bir dur, götürsün çocuk sonra bakarsın.
Hadi düş önüme.
Ay bir baksaydım be Gülben sevecek mi sevmeyecek mi bilirim ben.
Ay Okşan, çatladın.
Aman.
İnşallah işe yarar.
İnşallah. Göremedim.
Gülben.
Esat?
Gülben. Hadi gel evimize gidelim. Konuşalım biraz seninle, olur mu?
Sonunda aklına gelebildim yani. Yok sağ ol. Ben burada kalacağım.
Hadi ver şunu. Kuru sözle olmuyor işte görüyorsun.
Bari baş başa biraz konuşsak Gülben, olmaz mı?
Bir şey diyeceksen söyle burada. Dinliyorum.
Hadi ver şunu artık. Şiştim burada ya.
Bu senin için.
Ha bizim derdimiz bu yani. Öyle mi? Sen bana bunu verince ben eve mi döneceğim? Onu mu diyorsun yani? Hiç mi tanımıyorsun beni ya Esat?
Gülben tamam hadi uzatmayalım bunu fazla. Hadi gel evimize gidelim.
Ha ben uzatıyorum. Ortada hiçbir şey yok. Ben öyle kendi kendime kapris yapıyorum. Onu mu diyorsun bana?
Gülben, bak hiçbir kabahatim olmadığı halde özür dilemeye geldim senden. Haklı olduğum halde geldim.
Hadi oradan canım. Haklıyım diyor bir de. Allah Allah. Yani hamile karını üzmek senin günlük hayatının bir parçası mı Esat? Ha? Hayır biz bilelim de ona göre davranalım yani.
Bu damat da kof çıktı. Öbürü kaçınca buna bel bağlamıştık ama bu da...
İyi peki. Sen bilirsin.
Bir dakika bir dakika. Öyle dönüp gitmek yok fesedip. Ne oluyor? Arkanı dönüp gitmek kolay Esat. Hiç uğraşmadan, evliliğin için bir çaba göstermeden. Ayıp değil mi ya? Bu kadın hamile. Üzülüyor bu kadın senin için. Ha ne yani? Bu kızın duyguları senin haklılığından daha mı önemsiz yani? Öyle mi? O zaman sen git haklılığına sarıl Esat. Reva mı ya bu kıza? Ha? Bu yaşattıkların reva mı? El üstünde tutman gerekirken.
Ben mi yaşatıyorum ya? Ben mi yaşatıyorum? O ne yaşıyorsa kendi kendine yaşıyor. Kendi kendini yıpratıyor. Kocasının yanında olacağına burada ablasının yanında olmayı seçiyor. Doktor üstüne basa basa ciddi ciddi uyardığı halde.
Do- ne doktoru be? C- ciddi ne söyledi? Gülben ne diyor bu?
Ee,
Cevap ver Gülben.
yok bir şey abla. Öyle önemli bir şey değil. Yani bir sancı tuttu da doktor bir şey demedi. Yani ufak bir sancı tuttu öyle basit, önemsiz, küçük bir şey. Hiçbir şey yok. Önemli bir şey yok yani.
Öyle küçük bir şey önemli değil ha. Gülben iki büklüm oldun şu kapının önünde. Kucağımda taşıdım ben seni hastaneye. Zor yetiştik Gülben.
Esat yeter.
Tek kaygısı da neydi biliyor musunuz? Aman ablam duymasın, aman ablam üzülmesin. Ya çocuğumu düşüreceğim diye korkudan titrerken bir de üstüne bundan korkuyordu.
Hayır korkmuyorum. Öyle bir şey yok. Korkmuyordum. Ben sen boşuna endişelenme diye onu demek istiyor Esat. Zaten bebeğim de ben de çok iyiyiz abla. Hiçbir şey yok merak etme.
Ne zaman oldu bu?
Geçenlerde işte öyle ara ara oluyormuş zaten. Olurmuş bu.
Dün akşam yemekte mi oldu yoksa onu söyle bana. Gülben cevap ver.
Evet.
Anne sözü dinlemezsen olacağı buydu. O kadar uyardım seni. Bir de ellerinle besledin. Leş gibi odada yatırdın. Hiçbir şansı kalmadı bebeğin. Çok yazık oldu. Belki umut kadar bile yaşayamayacak.
Esat, al çabuk karını götür evine. Hemen gidin buradan.
Abla vallahi seninle alakası yok. Bebek böyle tutunmaya çalıştığı zaman olurmuş sence. Esat desene bir şey desene.
Tamam tamam bir de sakin olun bir saniye. Doktor stresten uzak duracak dedi. Bunun için anlatıyorum ben bunları.
Tamam girmeyecek artık. Al götür çabuk. O çocuk doğana kadar girmiyorsun bir daha bu eve. Gidin.
Abla yapma ne olur. Beni seviyorsan bana bunu yapma lütfen.
Gülben, seni çok sevdiğim için diyorum zaten. Gidin buradan çabuk. Gidin. Gidin buradan.
Tamam tamam.
Gidin buradan çabuk. Git.
Safiye yapma böyle.
Sen karışma baba.
Hadi Gülben. Sonra konuşursunuz zaten. Hadi gidelim eve.
Anladın mı şimdi neden bu kadar çok korktuğumu? Kendine nasıl eziyet edecek anladın mı?
Gülben, ne oldu?
Han, ablam yine beni evden kovdu.
Üzülme. Ben konuşurum onunla.
Ama niye böyle oluyor? Niye bir türlü inanmıyor bana iyi geldiğine? Ben ablamı istiyorum, onun yanında olmak istiyorum. Ona da söyle konuşmasın benimle.
Tamam, ben hallederim.